Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün havuç dilimi baklava yapacağım. Başlamadan önce şerbetimi soğuması için 2 bardak burada şekerim var. 2,5 su bardağı suyum var. Bir dilim limonum var. Şimdi ben bunu ateşe koyacağım. 30-35 dakika kaynatacağım. Şerbeti ateşe koydum. Onun soğuması gerekiyor yani. İsterseniz şerbeti bir gece önceden de yapabilirsiniz. Şöyle 25 gram kadar tereyağım var. Eritilmiş, soğutulmuş. Yarım bardak kadar yoğurdum var. Bir yumurtam var. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ. Bir yemek kaşığı sirke, yarım tatlı kaşığı kadar da limon. Onu da koyuyorum. Bir paket kabartma tozum var. Onu da koydum. Burada 4 bardak un var. Aldığı kadar un koyacağım. Ne çok sert ne çok yumuşak bir hamur elde edeceğiz.
Benim bu yaptığım ölçüden bir tepsi çıkacak. Siz daha fazla istiyorsanız, iki tepsi istiyorsanız bunu ölçülerini çoğaltabilirsiniz. Ben bir tepsi borcama, yuvarlak borcama göre yapacağım. Dediğim gibi çok yumuşak olmayacak. Çok sert bir hamur da olmayacak. 4 su bardağından bu kaldı mesela. Kıvamı bu unu da yedirirsem çok güzel. Yani 2,5-3 bardak kadar un yetecek. Açmak için nişasta kullanacağım. Şimdi bunu iki eşit parçaya böleceğim. Şöyle ortadan. Evet. Şöyle iki tane hamurumuz oldu. Şimdi dinlendirmeyeceğim. Unumu kaldıracağım. Nişasta ile başlayacağım açmaya. İlk etapta merdane ile başlayacağım. Bol nişasta kullanacağız. Bunu ince açmamıza gerek yok. Çünkü daha başka katlama şekilleri de olacak. Daha sonrakini ince açacağız. Dinlendireceğiz önce bunu. Evet, şimdi bunu katlayacağız. Bol nişasta.
Şöyle bir kare oldu. Şimdi bu kareyi de evet, zarf gibi oldu. Hepsini bir yere topladık. Şimdi bunu ters çevirip dinlenmeye alacağız. Aynı işlemi ötekisine de yapacağım. Bir saat böyle dinlendireceğiz. Şimdi ötekisini de açıyorum. Şöyle bir kare oldu. Şimdi bir saat dinlendirdiğim hamuru şimdi ince bir şekilde açacağım. Şimdi oklavaya döneyim. Tepsi boyunda şöyle kesiyoruz. Tepsimizi şöyle bir yağlayacağız. Tabanına koyacağım. Şimdi buradan kalanları da şöyle aralarına yerleştireceğim.
Şimdi bu araya ceviz koyacağız. Araya 2-3 kaşık tereyağı koydum sıcak. Şimdi cevizini koyacağım. Bol ceviz. Şimdi ikinci katını tekrar aynı yöntemle açacağım. Şu tepsinin yuvarlağını üst tarafa koyacağım. Şimdi parçaları yerleştireyim. Şimdi keseceğim bunu. Önce şöyle ortadan keseyim. Artı şeklinde keselim. Sonra bunu da dörde bölelim. 125 gram tereyağı, yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koydum. Onlar ısınıyor. Ocakta sıcak sıcak üstüne dökeceğim.
Evet. Fırınımı yaktım. 175-180 derece arasında kızarana kadar pişireceğim. Evet. Şimdi fırına verelim. Evet arkadaşlar, baklavamız fırından çıktı. Nar gibi kızardı, altı üstü. Çok güzel oldu. Şimdi soğuttuğum şerbeti üstüne döküyorum. 10 dakika yalnız beklettim. İlk sıcaklığı çıksın. O şimdi yavaş yavaş çekecek. Herkese afiyet olsun. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorumlarınızı bekliyorum.